Herkese merhabalar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere tığ işi örgü balık sırtı modeli nasıl yapılır onu göstereceğim. E, elimden geldiği kadar göstermeye çalışacağım. Gerçekten çok güzel bir model, çok kullanışlı, yani her, hemen hemen her yerde kullanabileceğiniz bir model. Şimdi ben ipi iki ip üzerinde çalıştım arkadaşlar, şu şekilde. Birazdan farklarını anlatacağım size. Videomuza geçmeden önce her zamanki gibi hatırlatmak istiyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin diyorum. Ve hemen videoma geçiyorum. Şimdi arkadaşlar bakın, bunun ikisi de her iki modelde yaptığım e, balık sırtı modelidir. İp olarak da yine her ikisi de pamuklu makromedir. Ama bilirsiniz iplerde renk e, dokusu değiştikçe, yani renkleri değiştikçe diyeyim, dokularda değişiklik olabiliyor. İkisi de aynı markanın ipi, ikisi de aynı ip ama pembe biraz daha kalın oldu e, ve krem olan da birazcık daha ince olduğu için daha farklı durdu. Ben de bunları böyle yapıp görünce zaten bu modeli size gösterecektim. Uzun zamandır e, çok beğenilen, çok sevilen bir model olduğu için bunun nasıl yapıldığını size gösterecektim. Ama e, iplerde de bu şekilde olunca kalında nasıl duruyor, orta halli bir ipte nasıl duruyor ve biz şimdi biraz sonra biraz daha ince bir iple yapacağız. Onda nasıl duruyor onu göreceğiz. Özellikle bu balık sırtı modeli kalın iplerde daha güzel duruyor açıkçası. Böyle daha tok, daha belirgin duruyor. Ee, ama bu ince olanda da o kadar e, şey durmadı. Bakın bu da benim çok hoşuma gitti. Gayet güzel ve zarif durdu. Şimdi bundan bir incesinde nasıl duracak onu da göreceğiz. Bu balık sırtı modeliyle neler yapabiliriz? Bakın ben bu şekilde supla e, olarak başladım. Hem denemiş oldum nasıl durduğunu görmek için, hem nasıl olacak ona e, bakmak istedim. Bu şekilde dikdörtgen supla olarak da gayet güzel gözüküyor. Bakın şu şekilde e, belirgin. Bundan bu şekilde supla yapabilirsiniz. Çok güzel çantalar oluyor. E, kesinlikle tavsiye ederim. Çanta modelinde çok güzel duruyor. Ve ayrıca bu şekilde bebeklere uygun olacak iplerden e, istediğiniz boyutta başlayıp kare şeklinde battaniye gibi örüp bu şekilde taban zeminini ayarlayabilirsiniz. Sonra kenarlarına farklı bir e, oya yapabilirsiniz. Ortası düz olduğu için istediğiniz figürleri koyabilirsiniz. Bununla da çok güzel bir battaniye yapmış olabilirsiniz. Yine e, yelek modelleri olabilir. Yani o kadar kullanışlı, o kadar güzel bir model ki istediğiniz her şeye gidebilir. Ben şimdi hemen size nasıl yapıldığını göstermek istiyorum. Biraz ince bir iple yapacağım. Ee, dediğim gibi daha incesinde nasıl duruyor onu görelim hep birlikte. Ben yine beyazla yapacağım, daha güzel ve net anlaşılması için. Evet arkadaşlar, zincir çekerek başlıyoruz. Ee, bir on beş tane ben şimdi size göstermelik olacağı için. Evet, ben on beş adet zincir çektim. Bunu size göstermek için modeli. Bu benim için yeterli. Siz neyi de kullanacaksanız, ne yapacaksanız sayısını ona göre belirleyebilirsiniz. Evet, zincirimizi çektim. Bakın ilk zincire atlıyorum. İkinci zincire battım. Şu şekilde tığımda iki adet ilmek oldu ve bunu da bu şekilde kapattım. Normal bildiğimiz sık iğne gibi sık iğne yapmış oldum. Daha sonra bakın şöyle bakınca bir ve iki ilmek gözüküyor. Biz şu öndekinden batıyoruz. Sonra yanındaki zincire batıyoruz. Üzerinden aldım, geçirdim. Şu şekilde bakın tığımda üç adet ilmek oluştu ve hepsini tek seferde kapattım. Yine bakın şimdi üç adet gözüküyor. Yine en sondakine bakın buna batıyorum. Yanındaki zincire battım. Bu şekilde çektim. Şöyle uzatalım biraz. Ee, şöyle tuttuğumuz zaman üçünün seviyesinin aynı olması gerekiyor. Ve kapattık. Üzerine almıyoruz. Şu hemen en sondakinden tığımızı bu şekilde geçirdik. Hemen yanındaki zincire battık. Aldık ve kapattık. Yine en sondakinden batıyoruz. Hemen yanındaki zincire batıyoruz. Zincirin içinden ipimizi geçirdik. Tığımızda üç adet ilmeğimiz var. Hepsinin şöyle tuttuğumuz zaman tığımızda bir seviyede olması gerekiyor ve kapattık.
Bu modeli biraz e, seyrek yapınca güzel oluyor arkadaşlar. Hani bunu biraz böyle seyrek tutmaya gayret edin. Eğer derseniz ki hani ben ne kadar yapsam da uğraşsam da seyrek e, yapamıyorum, elimi bir türlü alıştıramadım derseniz siz e, tığ numaranızı yarım numara büyütün. Örneğin üç ile yapıyorsanız üç buçuk, iki buçuk ile yapıyorsanız üç. Bu şekilde tığ numaranızı büyütebilirsiniz. Çünkü bu modeli sık yaptığımız zaman model kendini göstermiyor. Evet, bakın en sondakinden batıyorum. Hemen bir sonrakinden şu şekilde. Modelimiz zaten iki sıradan oluşuyor. Yani iki sıra gidiyoruz. Birini bu şekilde, birini farklı bir şekilde göstereceğim birazdan. Evet, şu şekilde battım. Hemen yanındakinden bakın şöyle. Evet. İlk sıramız bu şekilde. Sondakinden batıyoruz. Hemen yanındakinden battım. Tığımda üç ilmek var. Hepsi aynı seviyede olacak ve kapattım. Bu modelimizin ilk sırası. Burada çok e, belli olmuyor zaten. Şimdi zinciri çektim. Geriye döndüm. Bakın, ip tığımın ön kısmında kalacak. Yani tığımın ucu ipin arkasında. Hemen şu yanındaki, bakın şu yanındaki sıkı e, yuvaya şu şekilde batıyorum. Tığımı bu şekilde aldım, arkaya geçirdim. Ve normal kapattım. Sık iğne gibi yaptım. Sık iğne diyelim daha doğrusu. Şimdi bu sırada ipimiz hep ön kısımda kalacak. Bakın şöyle ters çevirdik. Yine burada bir ön, önceki gibi iki tane ilmeğimiz gözüküyor. Şundan alacağız. Yani bakın şundan, ilk olandan ilk olandan alıyoruz. Daha sonra bakın yanındaki yuvaya ipimizi aldık ve kapattık. Şimdi üç tane oldu. Biraz önceki ön sırada olduğu gibi yine bunun da bakın en sondakinden alıyorum. Yanındaki yuvadan batıyorum. İpimi aldım ve kapattım.
Bakın şu şekilde son olandan alıyorum. Tersten bu yuvadan batıyorum. İpimi aldım. Tığımda üç adet ilmek var. Kapattım. Tekrardan şöyle çevirin. Bakın hemen ilk sıradakinden alıyorsunuz. Bu şekilde. Dediğim gibi çok sıkmayın. Hepsinin seviyesinin aynı olmasına dikkat edin ki örgümüzde de biri uzun biri kısa gözükmesin. Bakın şöyle net bir şekilde gözüküyor şuradan. Sürekli hepsinin şu dalından batarak bakın batıyorum. Şu şekilde battım. Yanındaki ilmekten ipimi taktım. Bu şekilde kapatmış oldum. Sonra yine evet bu şekilde devam ediyoruz. Dediğim gibi örgümüz iki sıradan oluşuyor. Bir önceki sıra bahsettiğim yapmıştık zaten, gösterdim. Bu şekilde oluyor. İkinci sırada bu şekilde. Başta biraz zor gelebilir ama gerçekten eliniz alıştığı zaman hiç de o kadar zor olmadığını anlayacaksınız. Özellikle düz olup düz bir şekilde örülüp e, battaniye olarak bile gerçekten çok güzel olabilecek çok kolay bir model. Evet. Son olarak bakın battım. Şu son bitiş noktalarına dikkat edelim. Buralarda atlama yapmayalım. Siz farkında olmadan örgünüz daralabilir. Ee, sayısı azaldığı için farkında olmadan şu şekilde de yaptım ve kapattım. Evet, bu şekilde ve örgümüzün düz şekli burasıdır. İkinci sıradan sonra kendini belli etmeye başladı zaten. Hemen burada yine bir göstereyim. Bitirdik sıramızı. Bir zincir çektik. Bakın şöyle zincirimizi bu şekilde sıkı sıkı tutmuyoruz. Hafif gevşetiyoruz şu şekilde.
Evet, hafif gevşetiyoruz şu şekilde. Hemen yanındakine battık. Normal bildiğimiz sık iğnemizi yaptık. Gevşek bir sık iğne. Sonra hemen şu yanındakine battık. Yanındakine yine şu şekilde alıyoruz. Hepsini şöyle çekip sabitliyoruz. Hepsi aynı hizada oluyor ve kapatıyoruz. Sonra yine bakın son olandan battık. Yanındakine battık. Bir öncekinde zincirlere batıyorduk. Şimdi şuradaki yuvalara batacağız. Aynı şey, değişen bir şey yok. Tekrardan yine bakın son olandan battım. Yanındaki yuvaya battım. İpimi çıkardım. Şu şekilde tuttum ve hepsini bir anda toparladım. Battım. Şimdi diğer sırayı döndüğümüzde modelimiz çok daha güzel olacak. Model ortaya çıkacak. Evet, öndeki sıramız bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Hiçbir değişiklik yapmadan öndeki sıramızı bu şekilde örüyoruz. Bakın şu köşelere dikkat edelim. Bakın burada bırakmış olsak bir tane ilmeğimizi yemiş oluyoruz burada. Şu noktaya da batmamız gerekiyor. Düzgün durması için. Bakın böyle. Şimdi tekrardan zincir çekiyorum. Geri döndüm. Arka sırayı son bir kez daha göstereceğim. Burada da yine tığımdaki ilmeğim çok sıkı olmayacak. Şu şekilde hafif gevşek bırakacağım. İp tığımın ön tarafında. Hemen dibindeki sıkı yuvaya batıyorum. Şöyle sık iğnemi yaptım. Sonra bakın ilk dalından alıyorum. Hemen yanındakine tersten batıyorum. Aldım ve kapattım. Bakın en sondaki daldan alıyorum. Tersten hemen yanındaki ilmeğime batıyorum. Bu şekilde ipimi aldım, kapattım.
Tersten tek dalımı aldım. Şu şekilde battım. İpimi aldım ve kapattım. Bu sırada ipimiz hep ön tarafta olacak. Batışımızı ters taraftan batmış olacağız. Yani şöyle değil, şu şekilde değil, bu şekilde. Bence ince ipten de e, gayet güzel oldu diye düşünüyorum. Evet, şöyle görmeniz açısından, hani daha rahat anlayabilmeniz açısından bu sırayı e, video esnasında örmek istedim. Evet, son olarak yaptık ve döndük. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar balık sırtı modelimiz e, ince ipte de gayet güzel duruyor. Orta kalınlıkta bir ipte de gayet güzel duruyor. Son olarak biraz daha kalın bir ipimizde de daha güzel duruyor. Ee, bunun tekniği sanırım örmesinde. Örmesi derken çok sıkmamakta. Tığınızı dediğim gibi eliniz sıksa yarım numara büyütün. Bu örgüyü sıkı yaparsak birbirine dolar. Ee, böyle çok karışık gibi durur ama hafif seyrek tutmaya çalışırsak ya da tığ numaramızı büyütürsek şu şekilde bakın e, net bir şekilde belli oluyor zaten. Yine bu da aynı şekilde. Bakın gayet de güzel oldu. Hangi iple yaparsak yapalım, yapılan her şey güzeldir. Yeter ki yapmak isteyelim. E, hepsi birbirinden güzel oldu. Böylece e, üç iple de denemiş olduk. Nasıl olduğunu görmüş olduk. Ben hepsinde de farklı farklı beğendim. Hepsi de çok güzel oldu. Ee, siz de hangi kalınlıkta yapmak isterseniz yapabilirsiniz. Dediğim gibi birçok şeyde kullanabileceğiniz bir model. Ben güzel bir çalışma olduğunu düşünüyorum. Bugünlük videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Beni izlediğiniz, bana eşlik ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Takıldığınız bir yer olursa bana yine her zamanki gibi yorumlardan ulaşabilirsiniz. Ee, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle diyorum.